Selamlar arkadaşlar. Bugün çok yani her çok böyle popüler olan, çok oynanan bir oyunu oynuyoruz. Oyunun ismi zaten biliyorsunuzdur. Etraftan anlamışsınızdır. BedWars. Ne yapıyorsun? Marul ne yapıyorsun Allah aşkına?
Dün dün. Dün dün. Düt düt düt.
Dürü dürü ba. Dürürürü bam baram.
Dur dur, orijinalini unuttum.
PvP yapalım kavundan. Biz kavunla PvP dalalım adamlara.
Evet. Ben hem fighter'ım zaten. Benim kitim fighter. Bakın bana.
Neredesin ya? Neredesin lan?
Benim niye efektim böyle? Güzel mi bu arada? Ben güzel kullanıyor mu?
Benim de öyle. Oha!
Oy!
Krypton skin'i bu. Ben bunu çok sevdiğim için kullanıyorum.
Bir de uçuyor. Ben bu arada base'i koruyacağım. Neler alayım ben base'e?
Aa,
Valla kanka sen koru ya beni.
Ben...
bir şey deneyeceğim.
40 şey olana kadar bekle. Ha, Deniz bana at. Deniz bana at. Onu.
Ben buradan kırıyorum.
Bu arada yanımızda Kavun'un arkadaşı olan Deniz var. Vurdum Deniz'e.
Ben demirimi buradan kasıyorum.
Ha, tamam. Bak üstüne bakın, Deniz bana ne verdi.
Ne verdi?
Aa.
Kuş.
Ben ortaya gidiyorum. Squat ya. Ortaya giden çoktur.
Ne işe yarıyor?
Şey oynamak için almış, açmış.
Ah.
Benim fisherman ne işe yarıyor?
Ah, ah, hayır.
Benim fisherman ne işe yarıyor?
Öldün mü?
Öldüm.
Bize mi geliyor?
Bayağı hasar verdim, öldüm ya.
Bize mi geliyor?
Geliyor aynen. Geldi.
Bize geliyor.
Öyle.
Düşürdüm.
Hocam bu fisherman ne işe yarıyor?
Al Deniz
Bu fisherman ne işe yarıyor?
Balık tutuyorum.
Sanırım balık şey fishing rod alıyorsun şeyden. Shop'tan.
Bize gelemedi.
Birini öldürseydim var, ruhunu alsaydım.
Tenkralt bize gelemedi.
Fishing rod.
Deniz kaç şeyin var senin demirin?
Fishing rod nerede ki? Fishing rod'u ben göremiyorum.
Deniz hepsini atsana.
Ha, buldum.
Ben bu arada güzel korudum mu yatağı?
Aldım.
Evet güzel.
Nereye atacağım şimdi bunu?
Ben şimdi kendime kalkan falan ne alayım?
Evet.
Ben kendime Iron Dagger çekeceğim de işte şeyim yok, demirim yok.
Geliyorum ben.
Deniz demirlerini
Upgrade alayım mı ben? Upgrade yetiyor mu ki? Ha, Diamond'laymış onlar.
geliyor.
İki kişi mi?
Geberiyorum.
Nereden? Buradan geliyor. Düşürdüm birini, biri düştü. Kıramadılar, kıramadılar.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ne?
Ne?
Ya görünmez olmuş adam.
Öldüm.
Buraya gel. Buraya gel.
Maç bitti.
Bitmedi. Dur dur dur, bitmedi bitmedi. Bitmedi.
Bitmedi.
Deniz sen öldün.
Abi ayağım dolaba öyle sert Şey oldu. Ayağım çok
Aa ben bakıyorum, etrafa bakınıyorum adam geliyor mu diye.
Nasıl bakınıyorsun lan?
Bakarım, ben kavunu izliyorum şu an. Biri geliyor. Biri geliyor.
Hayır gelmiyor.
Yok yakın yani bayağı.
Ben şu demirleri kır istiyorsan ya.
Aa geldi. Aa.
O ne lan?
Oy. Ölme hadi.
Çok iyisin, ne yapayım ben?
Ölmezsin. Tamam. De.
Skeleton.
Forge ne kanka?
Ben arkam
Forge ne?
Kalkar mısın canım? Yarın kalkamıyorum.
Aa adam geldi. O kim?
İskelet çağırdım da yok.
geberdi.
İskeletler kurtaramadı beni.
Aa kazanmış. Sarı kazanmış.
Sarı kazanmış. Oğlum ne ara squad girmişlerdi doğru. Karşı takımdaki herkes alır lan. Sırf Deniz'le benim levelim yüksekti. Tamam. Deniz sen şu an şeyleri toplamıyor musun? Tamam. Deniz sen öyle bırak. Ben mesela böyle atladığımda kazanmayın bir de ya iron kazanmayın.
Düştüm.
Yok Deniz yapıyor. Kuşu göndermeyi Deniz yapıyor.
Bak. Neyim var?
Aa aksatı. Mavi aksat.
Hı hı.
Hayır.
Beni kim koruyacak?
Ben.
Aku.
Salyan. Can.
Demir.
Can. Ben mid'e gidiyorum.
Tamam sen git.
Bana demir atabilir misiniz? Demir atabilir misiniz?
Yok.
Benim demir varsa atar mısın? Bir şey diyeceğim. Şu olta ne işe yarıyor?
Kanka balık tutuyorsun diye biliyorum. Balıklarda para bir şey veriyor işte herhalde bir şey.
Peki balıkları nereden nasıl tutacağız?
Oo adamdan 4 zümrüt düştü, geliyorum.
Koş.
Balıkları nasıl alıyor?
Adam seni kovalıyor galiba.
Kovalıyor kovalıyor.
Tamam. Aa düştü.
<laughs>
Bu kim?
Bu işin
Tanker kanka bu. Tanker kıyafetli.
Neden Deniz? Deniz kapatıyormuş. Yine bizi tek bırak.
kanka Deniz'in elindeki kuşu bana.
Bu ne? İskelet.
İskelet çağırdım yanlışlıkla. Şey atın da iskelet despawn olmadan direkt fight'e gireyim. Yoksa boşa gidecek. Birinin ruhu şu an bu.
Ne yazayım?
Kanka şey atın, demir atın. Dagger alayım iron kendime.
Demir nasıl atıyoruz?
Şey Q işte ya da envanterden direkt atıyorsun mouse'undan.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu şey nasıl düştüm. Falan değil.
Aa, Valorant oynuyor abim zaten. Geleyim mi yardıma?
Geldim kanka yardıma.
Görüyorum ben çok. Ah. 3 tane zümrütüm var.
Geleyim mi? Arkandayım, arkandayım.
Geldim oraya adamı. Öldüm.
Öl.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Öldüm, öldüm. 3 zümrüt düştü. Hayır. Abi adama 3 zümrüt düştü ya. Diamond set olmuş adam.
Bir tane
Geldi, yok. Tamam. Korkuyorum biri gelecek diye. Ha, base'de tek ben varım işte. Sıkıntı o. Biri base'e gelsin. Hoş geldi.
Base'e gel. Adamlar sadece midin kontrolünü almaya çalışıyor. Ben de elmas set olmadığım için.
elmas set kaç şey istiyor?
Ya 8 zümrüt, 3 tane zümrüt lazım bana. Chest'tekileri alacağım, kendime çekeceğim elması.
Ama
Aa, burada şey var. Zümrüt var.
Ya abi bıktım bu adamlardan ya. Kanka
Zümrüt var.
nerede?
Zümrüt var.
çok try
Ah, oha!
Zümrüt.
Elmas yerinden bir
4 zümrüt.
abi elmas yerinden bir okuyorlar.
4 zümrüt.
Elmas yerinden bir tane şey buldum.
Adam geliyor.
Nasıl?
Elmas yerinden bir tane kavanoz buldum, tamam mı? Şey
Kanka sana zümrüt vereceğim. Sana zümrüt veriyorum. Ah.
elmas set al elmas set al acil.
Vereyim mi?
Elmas set al acil. Elmas set al.
Alamıyorum ki. Yetmiyor. Ne alayım kanka? Alacak bir şey yetmiyor. Aa, Emerald'a ama o kötü olur. Siege TNT oku oha.
Zümrüt olan var mı?
Zümrüt var.
Kaç?
4.
Eyvallah. Diamond Dagger çekeceğim. Al şunları. Bunlarla Axolotl alabiliyorsan alsana bu zümrütlerle.
Aa, alabiliyorum.
Ya sen ya. Direkt kaybettim kanka Diamond Dagger'ı.
Geldiler mi? Nasıl?
Ya adam bridge'den geçerken vurdu beni ya.
Ciddi olamazsın. Bunlar ne?
Neyler?
Bu.
Bilmiyorum, adamın kitiyle alakalı bir şey. Bak yine vurmaya çalışıyor. Beni her öldürdüğünde 3 zümrüt kazanıyor çünkü artık elmas set olduğum için. Ya kanka Diamond hiç zümrütü salmıyorlar ki kanka. Ya, bir tane zümrüt almak istiyorum ya. Bir tane kanka.
Ben ne alayım kanka? Benim ne almam gerek yani iyi olur. Bow alayım mı?
Ya bir tane kanka, bunlar 1-3. Neden bir tek ben mid'e gidiyorum? Yine öleceğim.
Kanka ben gidemem ki yani, ben oyunda iyi değilim.
Yardım diyorum.
Geliyorum.
Benim kılıcım niye yok?
Tahin zümrütlerini ver, zümrütlerini ver. Diamond Dagger alacağım.
Ne? Ha, okey biliyorum.
Kanka bir tane eksik vermedim mi sanki?
Şu değil mi? Şu değil mi?
Yo be kanka, ben şey aldım ya.
İki tane zümrüt verdi.
Axolotl. İki Axolotl vardı kanka.
Aa, oğlum benim sana verdiğim zümrütlerle niye almadın?
Onlarla aldım zaten.
Ya.
Onunla bir tane Axolotl aldım işte.
Adamlar Diamond'ı da salmıyor ki kanka, onu fark ettim.
Ne? Tamam. Ben çıkacağım bu arada, çıkıyorum.
Dur bir dakika kanka.
Ya niye herkes diyor?
Not forged diyor. O ne kanka? Not forged diyor.
Forge, şuradan forge yapıyorsun.
Forge nasıl yapıyor? Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Gelsin, elmas dagger'ım var. Adam demir set.
Ne yapıyor abi bu?
Size iki zümrüt getiriyorum ve çıkıyorum.
Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürdüm.
Öldürdüm, ben öldürdüm de.
Ben de öldürdüm de.
Aa, zümrüt var mı?
7 zümrüt verdik karşı adama.
Ben çıktım.
Ya üf. Marul adama 7 zümrüt verdi de çıktı kanka oyundan ya. Hevesim.
Cidden 7 zümrüt mü verdi?
Evet.
Kanka şey ne yapacağız yani? Ben geliyorum, sen de geleceğim kanka. Sen de mi geleyim?
Gel istiyorsan.
Ama bir şey bed'e giderlerse ne olacak?
Kanka bed alarm aldım.
Yani ne oluyor bedeler? Yakınlaşınca şey mi oluyor?
Ha. Apple alarmı gibi düşün.
Aa, ne geldi bana? Uy, bu ne? Scorp Stinger. Ne yapıyor bu? Kanka.
Ölüyorum.
Yardıma geliyorum. Gelemiyorum. Oha, beni düşürüyor.
İşte. Kanka Pearl'ü var.
Aa!
Aa, öldü mü o? <laughs>
Aa, benim eşyalarım mı gitti şimdi?
Aa kanka adam geliyor, fireball at.
Forge'ladım. Ne?
Adam yukarıda geliyor, fireball at.
Ölüyor.
Adam oradan düşmüyor ki kanka.
Adam ne yapacak Allah aşkına o katarak?
Deniz arıyor ya. Deniz tekrar geleceksen niye çıktın?
Set aldım. Geldi geldi geldi. Ya anca yukarı çıkar.
Abi
Ah çık, geldi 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 geldi. Öldü.
Tamam, adamın ruhunu aldım. 4 iskeletim var. Ruhum var. Okçu var, dikkat et daim.
Nerede?
Bilmiyorum, okçu var. Uzaktan vurdu.
9 şeyim var. Elmas kılıç aldım. Tamam.
Bir dakika sonra artık bütün betler kırılacak. O yüzden gardını al derim.
Ölmeyeceğiz yani. O sıkıntı ölmek. Ben kanka biraz böyle Ender Pearl falan alıyorum o zaman.
مؤمن إني بطيء.
Oy bana bir şeyler geldi. Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm. Ben de düştüm.
Upgrade shop.
Yapayım mı upgrade? Hangisi en iyi?
Ya.
Hangisi en iyi?
Scorp Stinger. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Yok ki. Yok ki. Hay şey ne alayım kanka? Upgrade'lerden neyi yapayım?
Adamı düşürdüm lan Scorp.
Upgrade'lerden ne yapayım?
Scorp.
Upgrade'lerden ne yapayım?
Kaç şeyin var ki kanka?
8.
8. Kanka damage al. İhtiyacımız olur.
Tamam aldım.
Hı? Hangi adam?
Bize geliyor galiba. Bize mi geliyor adam? Bize mi geliyor? Bu ne? Surf Singer? Stinger?
Şey, spear.
Atayım mı?
Kısacası öyle. Mızrak ama geri gelmiyor. <gasps>
Ha. Bu ne kanka?
Kanka 10 tane skeleton ruhum oldu.
Oy 51 can. 51 canı gitti adamın. Ne yapıyor bu? Guardian A. Ha ben blok alacağım. Ben blok alıyorum.
Kanka Deadpool'um çok OP.
Fazla oy. Şanslıyız o zaman. Ben biraz blok alacağım kanka. Hiç bloğum yok.
Birini daha düşürdü.
Deniz ne diyor Allah aşkına? Başka neye basayım kanka? Armor Protection'a mı basayım? Neye basayım? Hı? Aa biri geldi, biri geldi.
Nasıl geleceğim ki? Nasıl biri geldi?
Biri geldi, düştü.
Kanka kaç elmasın var?
13.
Kanka Enchanting Table'ı yap artık lütfen.
O ne?
Enchanting Table şu işte. Şunu aç.
Ha.
Tamam kanka lütfen bana bir 3 zümrüt versene. Ya ben sana 7 zümrüt attım, öyle söyleyeyim.
Tamam. Umarım Cloud gelir.
Geldi zaten. Bana geldi.
Bana.
Bana geldi hemen.
Tam Cloud alsın. Cloud kaç?
3.
Oo, bana da 3 geldi. Al bunları.
Neyleri?
Kanka bu Cloud bizim Void'den düşmemizi engelliyor. Hani bak bar oldu değil mi altta? Bütün betler 10 saniye içinde kırılıyor. Betler kırılsın, bir tane adamı direkt indireceğim. Betler kırıldı, bir tane adamı indirdim. Az kalsın boşluğa düşüyordum kanka. Şey Cloud kurtardı. Bu adam yürek mi yedi kanka? Bir de iyi dayanıyor da.